Bir şey söyleyeceğim, sonra da gideceğim. Karda donmak üzeresin. Uyumak tatlı geliyor ama sen öldüğünün farkında değilsin.
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi?
Hiç iyi değilim Ada. Seni hiç unutmadım.
Falımızda hasret var, ayrılık var demedin mi?
Bunların olacağını hiç düşünmemiştim. Yarım yamalağım, her şey bombok. Sen atlattın mı? <laughs> Yoksa benden intikam mı alıyorsun?
Biliyorum sevgilim.
Anlamazdın, anlamazdın,
Hiç kimse yok. Olmayacak. Başkalarının çocuklarını, hayatlarını, bedenlerini ödünç alacaksın.
kadere de inanmazdın.
Geri vermek üzere.
Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın.
Ve hep ıssız kalacaksın.
Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günah.